Herkese merhabalar. Ben bugün size çok pratik bir cihazdan bahsedeceğim. Ee, elimde görmüş olduğunuz bu cihaz Hairens'in derin dalga maşası. Gelin beraber cihazımızı açalım. Öncelikle şuradan emniyet kemerini açıyoruz. Sonrasında buradan cihazımızı aktif hale getiriyoruz. Cihazımız ısınırken ben de sizlere biraz özelliklerinden bahsedeyim. Ben saçımı iki yüz dereceyle yapmayı seçeceğim. O yüzden de arttırıyorum. Seramik kaplama olduğu için çok rahat bir şekilde cihazı tutabiliyorsunuz ve hiçbir şekilde eliniz yanmıyor. Onun harici şuradaki üç yüz altmış derece dönebilen kablosu gerçekten bana çok büyük bir hareket kolaylığı sağlıyor. Ben şöyle saçlarımı bir tarıyorum ve ayıracağım. O zaman ben arkalardan başlıyorum. Siz de izlemede kalın.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
Bitmiş hali bu şekilde. Sanki örüp açmışsınız gibi çok doğal. Ben gerçekten çok seviyorum bu görüntüyü.